Soramadığım sorularım var kendime. Beni bana sormayın. Kendimden bile haberim yok benim. Aklımda cevabı olmayan deli sorular. Sanki her şey bir oyundu ve durdu. Herkes kendine yakışanı yaptı. Maskeler düştü. Gerçekler gün yüzünü buldu. Tuttuğum o dallar bir bir kırıldı. Yüreğimdeki dağlar yerle bir oldu. Geçmişimden kalan dolu dolu hüsran. Beklentilerim talan. Elimde kalan gene yalan. Sensizliğin ortasında yapayalnız birisiyim. Başına kar yağmış gibi, kimsesiz kalmış bir çocuk gibiyim. Her şeye uzağım ben. Gülüşlere, huzurlu yarınlara. Baharlar küskün, kışın ortasındayım. Hayatın hep omurgasız tarafını yaşadım. Yaşamaktan genç yaşta yıldım. Seviyorum kelimesinin altında hep ezildim. Hayallerime hep susadım. Hiç dokunmadım, dokunamadım. Şu dünyada herkese iyi oldum da bir kendime ışık olamadım. Arkamı her döndüğümde bir hançer daha buldum. Uzak durdum her şeyden. Yine de başaramadım. Anlatsam anlar mısın? Neden durgunum? Neden suskunum? Neden yalnızlığa mesken tutmuş yüreğim? Neden? Dile getirsem hisseder misin acılarımı? Acılarımı toplayıp avuçlarıma kum taneleri gibi usulca bıraksam ya da gözlerimi doldursam şu dertli dağlar gibi çektiğim ızdırabı anlar mısın? Anlar mısın?
Anlatsam anlar mısın beni? Başımı omzuna koyup sığınsam, saatlerce sızlayan o kalbine, yıllardır içimde kopan fırtınaları bugün anlatsam anlar mısın? Anlayabilir misin? Ben öyle, sen bir dinlemede anlayamazsın. Sen beni anlayamazsın.